Teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz saygıdeğer hanımefendi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve kıymetli eşi, saygıdeğer konuklar. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanlığı'nın Türk kadınına muhtar ve köy ihtiyar heyeti seçilme hakkının verilmesinin seksen yedinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlediği Ankara Kadın Muhtarlar Toplantısı'na hoş geldiniz.
Toplantı programımıza geçmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Değerli konuklar, toplumsal cinsiyet eşitliği alanında yaptığı çalışmalarla ilk mor bayrak sahibi olan Çankaya Belediyesi, kadınların el emeği ürünlerini gelire dönüştürmelerine de destek oluyor.
Masalarınızda paketlerde bulunan, evde üretimi yapılan yıkanabilir bez maskeler, Kadın Kooperatifinin emeği mor şallar ve Çankaya Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nün aylık olarak hazırladığı ve yine kadınların emeği olan Kadın Bülteni, Çankaya Belediyesi'nin kadınlara verdiği gelir desteğinin sadece bir kısmının sonucudur. İyi ve sağlıklı günlerde kullanmanızı diliyoruz. Saygıdeğer konuklar, bizlere özgürlüğümüzü ve bağımsızlığımızı armağan eden ülkemizin kurucusu, önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet rejiminin gerektirdiği modern bir toplum oluşturmada Türk kadınının sosyal, ekonomik ve özellikle de siyasal yaşantıda temsili için önemli adımlar atmıştır. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üç yılında kadına muhtar ve köy ihtiyar heyeti seçilmesi kanunu modern yaşamın simgesi olarak kadınların öne çıkmasındaki ilk adımlardır. Türk kadını Cumhuriyet rejiminin kendilerine tanımış olduğu fırsatın bilincinde olarak sağlanan olanaklardan yararlanma yoluna gitmiş, bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz otuz dört yıllarındaki düzenlemelerle siyasal alanda söz sahibi olmuştur. Çağdaşlaşmanın gereği olarak atılan bu adımlar içinde bin dokuz yüz otuz üç yılında köy muhtarı ve köy ihtiyar heyetlerine kadınların da seçilme hakkını kazanmasının seksen yedinci yılını kutluyor. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Aylin Nazlıaka'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkanımızın kıymetli eşi Sayın Selvi Kılıçdaroğlu, Sayın Genel Sekreterim, Parti Meclisi üyelerim, milletvekillerim, il başkanım, partimize her kademede hizmet etmiş olan kız kardeşlerim ve bu pazar gününü bizlerle birlikte geçirme onurunu bize yaşatan sevgili kadın muhtarlarımız ve değerli basın emekçileri, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada Köy ihtiyar heyetleri ve muhtarlıklarda kadınların seçme seçilme hakkını kazanmasının seksen yedinci yılını kutlamak amacıyla Ankaralı kadın muhtarlarımızla bir araya geldik. Pandemi koşullarında olabildiğince uygun bir düzenlemeyle bir araya geldiğimiz için başka şehirden olan muhtarlarımızı davet edemedik. Fakat Sayın Genel Başkanım, gördük ki şehir dışından da duyup gelen bazı muhtar arkadaşlarımız olmuş. Onlara da e, ayrıca teşekkür ediyoruz. Demek ki böyle bir talep var. O zaman biz bunu her ilde yapmalıyız. Bu mesajı alıyoruz. Onun için de çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Didim'den gelen var. Ee, siz gene Kayseri, Manisa'dan gelen var. Ne güzel, hep bir arada olmak hepimize güç veriyor. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Bizler hep gururla, onurla ülkemizde kadınların seçme seçilme hakkına birçok gelişmiş ülkeden önce sahip olmasından bahsediyoruz. Gerçekten bunun onurunu, gururunu duyuyoruz. üç Nisan bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üçte köy ihtiyar heyetleri ve muhtarlıklarda, beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte de genel seçimlerde seçme seçilme hakkına sahip olduk. Bu çok büyük bir onur. Bizler bu hakkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kadın erkek eşitliğine olan inancıyla, Cumhuriyet devrimleriyle ve bizden önceki kadınların ilmek ilmek örerek verdikleri mücadelelerle kazandık. Ve böylesine değerli bir mirasa sahip olmanın farkında olarak eşit, adil, laik, demokratik bir Türkiye inşasında kararlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bugün yerlerde sürüklenen demokrasi bayrağını yerden kaldırıp tekrar göndere çekmek istiyoruz. Çocuklarımızın geleceğinin çalınmaması için, emeğimizin hakkı için, şiddetsiz, sömürüsüz, eşit bir yaşam için, inançlarımızın suistimal edilmemesi için hakkımız olanı almaya, biz de buradayız, varız demeye devam ediyoruz sevgili muhtar arkadaşlarım. Sizler köy ve mahallenizlerin en derin bilgilerini bilenlersiniz. Oraların atan kalbisiniz. Hangi evde ne gibi sorunlar yaşanıyor? Bu bilgiler en fazla sizde var. Yani hangi evin mutfağında, tenceresinde et değil dert kaynıyor? Hangi evde cenaze var? Hangi evde düğün var? Hangi evin genci geleceksizlik kaygısıyla sorunlar yaşıyor? Bunları en iyi bilenlersiniz.
Az önce muhtarlarımızla biraz sohbet ettik ve biliyorduk ama bir kez daha teyit ettik ki muhtarlarımız aynı zamanda oradaki kadın muhtarlarımız bulundukları köylerde, mahallelerde aynı zamanda da bir e, danışman gibi görev alıyorlar. Neyi kastediyorum? Sorunu olan kadın muhtarların kapısını daha rahat çalıyor. Öyle değil mi? Dertlerini daha rahat anlatabiliyor. O yüzden sizler aynı zamanda o mahallede, o köylerde yaşayanların da sırdaşısınız. Bir kadın muhtar arkadaşım bahsetti. Bir anne gelmiş kadın muhtarımıza demiş ki, bugün çocuğumu bırakacak bir yer bulamadım. Müsaade ederseniz burada bırakayım. Ve adeta bir aile ferdine çocuğunu emanet edercesine kadın muhtarımıza çocuğunu bırakmış. Bütün bunlar aslında sizlerin halkla ne kadar iç içe, ne kadar yakın olduğunuzu bize bir kez daha gösteriyor. E bir de bir pandemi dönemi yaşadık ve yaşıyoruz. Bu dönemde de biliyoruz ki sizler gene halka en fazla hizmet götürenlerdendiniz. Mesela e, evinde yemek yapacak imkanı olmayanlara bir dayanışma zinciri kurup yemek götürenlerdiniz. Gene aynı şekilde pandemi döneminde erzak kolileri teslim edenlerdiniz. Kısacası her yerdeydiniz. Geceleri kadınların güvenliği için sokakların aydınlanması gerektiğini en iyi bilenler de sizlersiniz. Çünkü ülkemizde kadınların yaşadığı güvenlik sorunlarının bir parçasını sizler de yaşıyorsunuz. Şiddet gören kadınlara psikolog ve hukuki destek sağlamak konusunda da ön ayak olduğunuza birçok kez şahit olduk. Dayanışma toplantıları ve kermeslerle azı çoğalttığınızı da çok iyi biliyoruz. Bu yüzden halkın sesini iktidara taşımamız ancak ve ancak sizlerle birlikte mümkün olabilecek. Bu nedenle de kadın muhtarlarımızın temsil oranı bizler için çok anlam taşıyor, çok önem taşıyor. otuz bir Mart seçimlerinde bizi mutlu eden bir tabloyla karşılaştık. Kadın muhtar oranında yüzde yetmiş ikilik bir artış yaşadık. altı yüz yetmiş dört kadın muhtarımız varken bu sayı bin yetmiş bire çıktı. Şimdi yüzde yetmiş ikilik bir artıştan bahsediyoruz ama toplam muhtarlar arasındaki orana baktığımızda kadın temsil oranı yüzde yetmiş ikilik artışa rağmen sadece yüzde iki nokta iki. Biz bu oranı kabul ediyor muyuz sevgili muhtarlarım?
Etmiyoruz. Çünkü toplumun yarısını kadınlar oluşturuyorsa muhtarların yarısının da kadınlar olması gerektiğini doğal olarak savunuyoruz. İşte bu eşitsizliği ortadan kaldırmak amacıyla partimiz gene bir kez daha dönüştürücü gücünü kullandı ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla siyasi partiler yasasında cinsiyet kotası uygulanması yönünde bir değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi taslağı hazırlanmasının talimatını verdi. Bu kanun teklifi taslağı hazırlandı. Şu anda kadın örgütlerine yollandı. Sizlerle de paylaşalım o teklifi. Ve onlardan görüş alıyoruz. Diğer siyasi partilerle de görüşüyoruz. Ve olabildiğince geniş bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz. Bu kanun teklifi taslağı son haline geldikten sonra taslak olmaktan çıkıp ana metin olduğunda genel kurula gelecek. Ancak burada da çok önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi bu kanun teklifinin kadın vekiller tarafından imzalanmasının yeterli olduğu düşünülebilir. Ancak biz diyoruz ki eşitlik talebi sadece kadınların olmazsa olmazı değildir. Eşitlik talebi demokrasinin bir parçasıdır. Demokrasi dediğimiz rejim katılımcılık demektir. Dolayısıyla toplumun yarısının katılımcı olmadığı bir ortamda biz demokrasiden de bahsedemeyiz. O zaman demokrat olan her bir bireyin bu eşitlik mücadelesinin içerisinde yer alması gerekiyor. İşte orada Cumhuriyet Halk Partisi gene bir örnek olarak farklı bir tavrını ortaya koyuyor ve ilk imzacısı bu kanun teklifinin Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Bunu da buradan sizlere duyurmak isterim. Biz öyle ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyenlerden değiliz sevgili arkadaşlar. Cumhuriyet devrimleriyle partimizin başlattığı dönüşüm kadın erkek eşitliğini temel alan ve yüzde elli cinsiyet kotası koymayı hedefleyen bir çizgiyle ilerliyor. İnanıyorum ki siz muhtarlarımızla birlikte yerelden başlayarak eşitliğin önündeki tüm engelleri tek tek ortadan kaldıracağız. Hepsini tek tek kaldıracağız. Ve gene inanıyorum ki kadınların adları artık maruz kaldıkları şiddet haberleriyle değil, gazetelerin üçüncü sayfalarında değil, başarılarıyla, ürettikleri politikalarla ana sayfadan manşet olacak. Bunu da hep birlikte yapacağız, hep birlikte başaracağız. Son olarak şunu söylemek isterim. Hepiniz gayet iyi biliyorsunuz, masalarınızda da bir kutlama kartı bıraktık. İlk kadın muhtarımız Gül Esin.
Gül Esin, Aydın'ın Çine ilçesinden seçilmiş olan, dört erkek muhtarla yarışıp seçimi kazanmış olan bir e, kız kardeşimiz. Cesaretiyle, kararlılığıyla da feyz aldığımız bir kadın muhtarımız, değil mi? Şimdi onun Aydın Çine'den seçilmiş olmasıyla gene Cumhuriyet Halk Partisi saflarında yer alarak bugün Aydın'ın ilk kadın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gene Cumhuriyet Halk Partili bir kadın olması arasındaki bağ hepimizin gördüğü bir şey, değil mi? Bu bir tesadüf olamaz. Bugün Özlem Çerçioğlu hepimizin gururu ve mutlaka o günlerde atılan tohumların da onun bugün Aydın'ı yönetmesinde bir etkisi, katkısı var. O zaman ne diyoruz? Ne ekersen onu biçersin. Yani bugün yaptığımız her türlü eşitlik mücadelesi, bu kahvaltı da dahil olmak üzere aslında kimi zaman bebek adımlar gibi görünse de yarınları örme noktasında çok büyük bir anlam, çok büyük bir şekillendirme gücüne sahip. Biz bu vatanı dişiyle tırnağıyla kuranların torunları olarak yine dişimizle, tırnağımızla eşit yarınları tesis edeceğimizin sözünü buradan bir kez daha veriyoruz arkadaşlar. Bu noktada bizlere, biz kadın siyasetçilere, siz muhtarlara çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bizler yan yana, omuz omuza, yürek yüreğe olmalı ve mücadelelerimizi birleştirmeliyiz. Siyasetin her alanında birbirimize yurt olmalı ve bu yurda da eşit bir gelecek sağlamalıyız. Buradan aldığımız inanç ve kararlılıkla Atatürk'ün izinde, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde büyük bir kararlılıkla yapılan ilk seçimlerde halkın iktidarını hep birlikte kurmalıyız. İşte bu inançla yaşasın eşit, adil ve hayat dolu bir gelecek mücadelemiz diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum efendim. Sağ olun.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel